Bazı buluşmalar vardır. Bir kitabın sayfalarında başlar ama insanın kalbinde devam eder. Bugün burada sadece bir imza günü için değil, sözü, şehri ve insanı aynı çatı altında buluşturmak için bir aradayız. Katılımınızla bu anlamlı günü daha da değerli kıldığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Salonumuzda yer alan Latif İpek'in rölyef sergisini de gezmenizi özellikle diliyoruz. Sanatın farklı yüzüyle buluşmanızı diliyoruz efendim. Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere Karabük Belediye Başkanımız Sayın Özkan Çetinkaya'yı sahneye davet ediyorum.
Evet, cümleten merhabalar, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hakikaten bölgemizden, ülkemizden, şehrimizden birçok sanatçımızı bugün burada ağırlamaktan şeref duyuyoruz. Özellikle Karabük'ü sanatla, ilimle, kültürle, şiirle, el sanatları, geleneksel sanatlar, modern sanatlarla bir arada aynı cümlede duymak bizi her zaman mutlu ediyor. Hakikaten şunu çok iyi biliyoruz. İnsanların ruhunu beslemek gerekiyor. Ruhu beslenmeyen toplumların canavarlaştığına hep beraber şahit oluyoruz, kabalaştığına. Aslında sanat bir toplumu dizayn etmekte kullanabileceğimiz, layık bir toplum oluşturmakta kullanabileceğimiz bence en büyük enstrümanlardan bir tanesi. Bunu Karabük'te arzuluyoruz. Sizler de bunun en büyük destekçileri olduğuna şahit oluruz. Bu sebeple de göreve geldiğimizde ilk işlerimizden bir tanesi bu içeride bulunduğumuz alanı bu tarz aktivitelerde çarşının tam merkezinde kullanmak üzere tahsis ettik. Ben sizlere de teşekkür ediyorum. Bu alanda her zaman değerlendiriyorsunuz. Ve burada biz her hafta sanatseverler, yine sergi yapmak isteyen hizmetinizde hiçbir şartınız yok. Yeter ki burada insanların kalbine dokunan, ruhuna dokunan sizin gibi sanatseverleri, sanatçılarımızın ortaya koyduğu eserleri burada sergileyelim. En büyük niyetimiz bu. Bugün burada çok güzel kitaplar görüyorum. İnşallah güzel bir imza günü olacağına inanıyorum. Bir de 14 Şubat vesilesiyle Döndü Hanım da bugünü böyle çok güzel bir anlamlandırdı. Ayrıca şahsınıza çok teşekkür ediyorum hocam. Karabük'te siz ve ekibiniz, arkadaşlar hakikaten bu ruhu besleyen güçlü bir simgesiniz. İyi ki varsınız diyorum hocam. Sizleri çok seviyoruz. Bizler de bu grubun her zaman yanındayız, arkasındayız. Üzerimize ne düşerse imkanlarımız dahilinde destek olacağız. İnşallah burası bir başlangıç. Karabük malumunuz bir cumhuriyet kenti. Koskoca bir cumhuriyeti tesis etmiş bir kent. Bugün Türkiye'deki ilk modern şehirleşmenin, ilk kentleşmenin örneklerinden. Ama şöyle de bir gerçek var. 50 yıl geriye gittiğimizde aslında Karabük olarak 100 yıl geriye gidiyoruz.
Yani maalesef bu kent zamandaki o sosyal yapısını, o kültürel çeşitliliğini, o sanatsal değerlerini gitgide kaybetmiş. Bunu üzülerek söylüyorum. İnşallah bizler bunu tekrar diriltmeyi öngörüyoruz. Şimdi bugün burada bir sanat evimiz var. Çok yakında bir yazlık sinemamızı devreye alacağız. Malumunuz göreve ilk geldiğimizde havuzlu bahçe tesisini hayata kazandırdık. Nasıl eskiden insanlar oraya aileyle bir araya gelip güzel dakikalar geçiriyordu. Bundan sonra da devam edecek. Buraya yazlık sinemayı ekledik. Yazlık sinema ne olacak? Okullar bölgesinde çocuklarımızın sağlıklı gıdalar tüketebileceği, akran zorbalığına uğramayacağı, içerisinde bir etüt merkezi, bir kütüphane olan, içerisinde zararlı madde kullanamayacağı yani bir seçenek olacak. Bizim yaz okul dönemi, yazlık sinema bu şekilde. Peki okullar bitince ne olacak? Bir gala gecesi yapacağız ve diyeceğiz ki yazlık sinema yaz ayına merhaba diyor ve orada nostaljik film gösterimleri yapacağız. Sıcak yaz akşamlarında şöyle bir tavla oynayabileceğimiz, ailecek mindere oturup hem bir tarafta kahve içerken bir tarafta bir Türkan Şoray, Kadir İnanır izleyebileceğimiz, Kemal Sunal izleyebileceğimiz bir yer olacak. Diğer taraftan 5000 evlerde yine 252 kişi kapasiteli, kapalı, açıklı denip 500-600 kapasiteli bir sosyal tesis hayata kazandıracağız. Buralar yeter yetmez bilemiyorum ama biz bunu yaşatırsak salonlara değil caddeye çıkmamız gerekecek. Millet Bahçesi'ni açtığımızda da caddelerde bu sanatımızı icra edeceğiz. Sanatımızı sokağa taşımamız gerekir. Sokaktaki insanlara dokunmamız gerekir. Yeni gençleri, yeni insanları bu güzel ruha eklememiz gerekir. İnşallah bunu da buradaki güzel insanlarla yapacağımızı umut ediyoruz. O yüzden ben tekrar hoş geldiniz diyorum. Bu etkinliğin çok kıymetli olduğunu farkındayım. Ben de birçok bu etkinliklere gittiğimde Karabük'te genelde böyle bir mekan eksikliği vardı. İnşallah burası da beğenirsiniz. Sizlerin bu talebine karşılayacak bir eksikliklerimiz var. Bunları tamamlayacağız el birliğiyle. İnşallah bu oluşumlar katlanarak, daha da büyüyerek Karabük'ü o 50 yıl önceki naif kent haline getireceğini düşünüyorum. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Yine belediyemizin imkanları sizler için seferberdir. Her zaman bir kardeş olarak burada kapımız açıktır. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Programımız inşallah hayırlı vesile olsun diyorum.
Bazen bir cümlede bir sokak canlanır, bazen bir kitapta bir ömür dile gelir. Bugün burada tam da beton değil, insanın gönlünde taşıdığı duygular sizlerle dile gelecek. Her şehrin bir hafızası vardır. Karabük'ün hafızası ise insandır. Şiir bir şehrin kalbidir. Sevgi ise o kalbi hissettiren sestir. Bugün bu sesi birlikte dinleyeceğiz. Bugün aramızda Ankara'dan gelerek bizleri onurlandıran iki konuğumuz var. Söyleşiyi birlikte yapacağımız şair Mehmet İş ve çağdaş halk ozanı Aysel Çiçek bizlerle birlikte olacak. Yine aynı zamanda dernek üyemiz, gitarist vokal Ahmet Sunman, gitarıyla, sesiyle bizlere eşlik edecekler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ben burada sizlere Mehmet İş arkadaşımızı tanıtmak istiyorum. Kendisini sahneye davet ediyorum.
Karabük Belediyesi'nin web sitesinde Karabük Sosyal Yapısı ve Ekonomi Durumu diye bir sayfası var. Onun fotokopisini çektim. Burada diyor ki 1944 yılında demir çelikte istihdam edilen 3812 kişinin 580 Amerikan Başkanı Ronald Reagan'ın bir konuşmasını hatırlıyorum. Dedi ki insanlar Fransa'ya gidebilir ama Fransız olmaz. Fransa'da yaşayabilir ama Fransız olmaz. İnsanlar Almanya'ya gidebilir, Almanya'da doğabilir ama Alman Türkiye mozaiği. Ve Sayın Başkan az önce bir şey söyledi. Burada onun altını ben de çizmişim. Türkiye'nin ilk toplu konut projesi 5000 evler. 1969 yılında. Şimdi biz tabii sosyoloji bağlamında şiirden, sanattan, sevginin gücünden bahsedeceğiz. Dolayısıyla
Herkesi sevgiyle selamlıyorum. Ben geleneksel halk ozanlığı çizgisinde yani o izi sürmeye çalışan bir kardeşinizim. Adım Aysel Çiçek. Aynı zamanda soyadım olan Çiçek mahlasıyla şiirler yazıyorum. Onlara müzikler yapıyorum ve geleneksel türkülerimizi de en ustalarından dinleyerek icra etmeye çalışıyorum. Bir şiir kitabım var. Böyle sanat etkinliklerinde değişik yörelerden insanlarla karşılaşmayı en değerli aktivite olarak görüyorum. Dön Hanım'a ve tüm Tuğba Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Böyle aktif kadınlar, burayı renklendirmişsiniz. Çok güzel görünüyor her şey. Hepinizin emeğine sağlık, teşekkür ederim.
Bir deryaya çıkamazsın, girme gönül, girme gönül. Aşk denilen bir deryaya çıkamazsın, girme gönül. Veysel gönülden ayrılmaz, gahi bilir, gahi bilmez. Yalan dünya yarsız olmaz, ister saçı sırma gönül, sırma gönül.